İşletmenin karlılığı için neler yapılmalıdır?
İşletmenin karlılığı için birim hayvan başı girdilerin özellikle yem girdisinin %80'in altında olması gerekiyor girdiler açısından düşündüğümüzde. Standardı %70'tir yem girdisinin toplam girdide oranı. Bu demek değildir ki toplam masrafın fazla olduğunda oran düşük çıkması anlamında değil. Şimdi mesela biz hayvandan ne kadar verim alıyoruz ve ne kadar gidere veriyoruz bunu diye düşündüğümüzde bir hayvanın veriminden aldığımız kazancın süt hayvanı için %40'ının yem gideri, %10'unun diğer giderler. Yani yarısının bize kalmış olması gerekiyor. Bunun için tabii bunu etkileyen diğer faktörler de var. Mesela ürettiğimiz ham maddeler ve dışarıdan tedarik ettiğimiz ham maddeler boyutuyla düşünecek olduğumuzda piyasada eğer oluşan kötü rekabet koşulları sonucunda ham maddeler eğer pahalıya mal ediliyorsa bu söylediğim rakamlar söz konusu değil. Şu anki olduğu durum gibi, çünkü samanın ton fiyatı 900 liraya ulaştı. Ki saman hayvan besleme açısından çok da önem teşkil etmeyen, sadece hayvanın lif ihtiyacını gideren bir ham madde. Kaldı ki diğer ürünleri düşündüğümüzde çok farklı bir boyuta girmiş olduk. O noktada işletmenin yem yönüyle zengin olabilmesi için toplam gelirin %40'ı kadar yem masrafı, %10'unun da diğer giderler, hekimlik, işte aşılama, bakım giderleri gibi diğer giderlerin de %10'luk bir kısmını oluşturması ve geri kalan yarısının ise işletmeye kalması gerekmektedir. Bu her grup süt veren hayvanlar için geçerli. Beside aynı durum söz konusu. Bir hayvana ortalama canlı ağırlıkta %2 konsantre yem, %0,5 kaba yem verdiğimizi düşündüğümüzde bu verilen oranın canlı ağırlıkta en az canlı ağırlıktan kazancımızın yarısı kadar yem giderinin olması gerekiyor. Yani günlük biz hayvandan eğer 10 lira kar ediyorsak 5 lira yem giderinin olması gerekiyor. Ki besi işletmelerinde zaten diğer giderler kısmı fazla olmadığı için, yönetim kolay olduğu için, hekimlik boyutuyla masraflı olmadığı için %50 bir kısmının yemde gitmesi ekonomik bir işletme olduğunun göstergesi. Günümüz Türkiye'sinde şu an şu koşullarda Biraz rakam fazla, %70'i bulan yem gideri ve diğer masrafları saymadan, enerji giderlerini saymadan %70'i buluyor. Bu da ekonomik bir işletme kavramını ortadan kaldırıyor. Öncelikle sadece besleme değil tabii bunu yaparken, koruyucu hekimlik boyutuyla çok önemli. Yapılan aşılamalar, beslemeden tutun işte ahırdaki hayvan konforu, her şey, koruyucu hekimlikte yapılan her şey aslında bizi ekonomik bir işletme olma yönünde götürür. Çünkü koruyucu hekimlik yapılmayan bir hayvan aksaklık çıktığında ilaçlarla tedavi etmek daha masraflı bir şeydir.
Yani hastalığı sokmadan öncesinde önlem almak bize maliyet olarak daha kâr sağlayacaktır.
Tabii, tabii, tabii kesinlikle, kesinlikle. Bu da bir işletmenin ekonomik olma açısından önemli bir kriterdir. Seleksiyon dedik. Seleksiyon kesinlikle işletmenin ekonomik olmasında %50'lik bir kısmı teşkil eden bir yöntemdir.
Evet.
Düşünsenize yani sürekli sürüde 5 litre süt veren bir ineğinizin var olmasını ve sürekli bu sayının arttığını ve %50'sinin 5 litre, %50'sinin 20 litre, %50'si geri kalan kısmının 30 litre olduğunu düşünürsek ekonomik bir işletme olmaktan çıkar.
Evet.
Yani bu sürünün elden çıkması ve döl veriminin iyileştirmesi açısından da seleksiyon bir ekonomik olma yönünde iyi bir kriterdir. Teknik anlamda çalıştırdığınız ve iş gücü olarak barındırdığınız personel size ne kadar yarar sağlıyor? Onun hesabı iyi bir işletme olma yönünde götürmektedir. Çünkü her insan aynı verimi veremeyebiliyor.
Evet.
Bir insanın varlığı işletmeye ne kadar kazandırıyor? Bunu hesaplamak gerekiyor öncelikle. Zaten şu anda günümüz Türkiye'sinde bakıcı çok önemli bir sorun haline geldi. Yetişmiş bir bakıcı bulmak bir problem. Ki biz yetiştiriyoruz. Sonra gidiyor, farklı yerlere gidiyor. Bu işi seven, bu işi severek yapmak isteyen kişilere ihtiyaç var Türkiye'de. Şu anda da o konuda birçok bizim gibi işletmelerde bir sorun haline geldi. Bakıcı faktörü çok önemli bir faktör.
Evet.
Bunun yanında şu an üniversitelerden aldığımız bilgilere göre birçok hayvan bakıcısı olarak düşünülen okullar açılıyor.
Evet.
Önümüzdeki günlerde de bunun ne kadar yararlı bir politik olacağını göreceğiz zaten. Bu noktada bakıcı hayvancılık işletmesinin karlılığını belirleyen önemli kriterlerden bir tanesidir.
Evet. Peki bakıcı diyoruz ama bu insanlar neyi yanlış yapıyor ya da neyi kaçırıyoruz biz?
Şimdi Yani bakıcı sadece hayvanın sizin söylediğinizde hayvana yapması gereken şeyler değil. Öncelikle bu kişinin hayvanı sevmesi gerekiyor. Bir işten tiskinmemesi gerekiyor. Bir gübreden kaçmaması gerekiyor. Hayvanın kokusundan rahatsız olmaması gerekiyor. Yani bu işi sevmesi gerekiyor. Öncelikle sevmekle zaten bu işi yapmak başlıyor. Bu işi sevmedikten sonra istediğiniz kadar yani yapmaya çalışın, yapamazsınız. Ki biz severek buradayız, bu işi yapıyoruz. Bakıcının da bu gözle bakması gerekiyor. Eğitimli bir personel ne söylediğinizi anlar. Ve hayvancılıkta ne tip uygulamalar yaptığınızı anlar. Kızgın hayvanın tespit edilmesinde, kayıtların tutulmasında size çok büyük yardımcı olur. Ve Türkiye'nin müthiş bir şekilde eğitimli bir bakıcıya ihtiyacı var. Sadece kızgınlık değil, metrit anlaşılması, bu hayvanların söylenilmesi gerekli teknik personellere, mastisin anlaşılması, hasta hayvanın anlaşılması. Çünkü hal ve duruşlarından hayvanın kendisini gösterir. Örneğin yemlerin itilmesi. Yani bu tip şeyler aslında hani çok eğitim istemiyor gibi görünse de aslında iyi bir eğitilmiş bakıcı gerçekten işletmenin karlı olması için çok önemli bir faktör.
İşletmede işçilerin önemi. Hayvanın bakımı ile ilgili görevli kişilerin yaptığı her durum hayvanların verim özelliklerini etkiler. Sürünün takibi, kızgınlıkların ve hastalık durumlarının gözlenmesi, yemleme zamanlarının düzenli olması ve sağım sırasındaki tavırlarından tutun da hayvanların yanında dolaşmasına kadarki tüm hareketlerinin verimle doğrudan ilişkisi vardır. Hayvanları sevmeyen bir bakıcının onlara bağırması, sopayla vurması gibi olumsuz hareketleri nedeniyle hayvanların strese girmelerine ve yem yeme dahil bütün hareketlerinde olumsuz etkilenmesine neden olacaktır. Bu sebeple hayvanlara bakacak olan işçilerin işlerini ve daha da önemlisi hayvanları seven insanlardan seçilmesi gerekmektedir. İşletmedeki hayvan varlığı ve büyüklüğüne göre işçi sayısı belirlenmeli ve bu personelin arasında iş bölümü yapılması gerekmektedir. Bu durum, işçiler arasındaki rekabeti engelleyeceği gibi işini düzenli yapan ve yapmayanları da ayırmakta kolaylık sağlayacaktır.
İşletme veteriner hekimi Hilmi Bey ile beraberiz. Kendisine sorularımız olacak. Hilmi Bey merhaba.
Merhabalar.
Koruyucu hekimlik hakkında bilgi verebilir misiniz? Neden önemlidir?
Koruyucu hekimlik önceden hastalığı önlemek amaçlı çok önemlidir. Çünkü hastalık olduktan sonra tedavi etmesi hem masrafı yönden hem de hayvanı kaybı yönden çok önemli bir ekonomik kayba neden oluyor. Biz de burada kendi işletmemizde koruyucu hekimliği aşılarla yapıyoruz. Bu aşıları da tabii ki hayvanların yaş gruplarına göre bölünmüş halde bulunan hayvanlara göre yapıyoruz. Öncelikle biz hayvanların gebelik olan hayvanlarımıza gebeliğin 180. günden itibaren başlayarak önce diyelim enterotoksemi dediğimiz aşıyı, Pasteurella aşısını ve daha sonra da buzağların ishaline neden olan rota, korona ve E. coli'ye karşı anneleri hamileyken yani gebeyken aşılama yapıyoruz. Ve o şekilde anne karnında da buzağı aşılamış oluyoruz. Bir diğer taraftan da buzağları aşılamaya alıyoruz. Buzağları da en önemlisi 3 aylıkken genç brusella aşısını yapıyoruz. Tekrardan bunlara bruselladan sonra Pasteurella aşısını, enterotoksemi aşısını ve 3 aylıktan sonra tabii ki yine aynı program içerisinde şap aşısını da yapıyoruz. Şap aşısını biz kendi işletmemizde İç Anadolu bölgesinde bulunduğumuz için İç Anadolu bölgesinin şap yönünden çok durumu vahim. Ondan dolayı da biz aşıyı normalde 120 günde bir ya da 180 günde bir yaparken biz burada 90 günde bir yapıyoruz ve yılda 4 defa yapmış oluyoruz ve bu da antikor titresini daha yüksek seviyede tutmayı sağlıyor ve biz de şu anda o konuda da çok başarılı olduk ve her sezon o şekilde aşılamasını yapıyoruz.
Aşılama programlarının hazırlanarak koruyucu aşıların zamanında yapılması, sürünün sağlığı ve ekonomisi için önem teşkil eder. Temel olarak süt sığırlarında uygulanan aşılama programı ve tekrarlanma aralıkları şöyledir. Brusella 4 ila 6 aylık dişilere uygulanır, ömürleri boyunca bir kere bu aşı yapılır. Şap, 6 aylıkken ilk aşılama, 2 ay sonra ikinci aşılama yapılır ve 4 ila 6 ayda bir rutin olarak hayvanlar aşılanır. Şarbon 4 aydan büyüklere yılda bir defa uygulanır. Yanıkara 4 aydan büyüklere yılda bir defa uygulanır.
İşletmede hayvan besleme teknikeri Özkan Bey ile birlikteyiz. Merhaba Özkan Bey. Sürü yönetim programıyla alakalı bilgi verebilir misiniz lütfen? Nasıl yapıyorsunuz?
Öncelikle büyük ölçekli işletmelerde sürünüzün sağlıklı bir şekilde ilerleyebilmesi açısından kayıtlarınızı düzenli bir şekilde tutmanız gerekiyor. Bu kayıt tutma işlemi öncelikle buzağların doğumunda başlar. Yani biz önce doğan buzağı kaydıyla başlatıyoruz. Daha sonra ileriki dönemlerde buzağımızın ta ki bizim önümüze gelene kadar, yani inek olup önümüze gelene kadar geçmişte neler yaşadığı, herhangi bir hastalık, aşılama, herhangi bir problem, herhangi bir problem yaşadığında biz bu hayvanlarımızın geçmişte neler yaşadığını gördüğümüzde biz yapabileceğimiz müdahaleleri yapıyoruz.
Tabii verimlerine göre grup.
Biz süt hayvanlarımızda gruplandırma yapıyoruz. En yüksek verimli hayvanlarımızı bir gruba, daha sonra düşük olan, süt verimi düşük olan hayvanlarımızı da başka bir gruba atıyoruz. Tabii burada kuruya çıkarılacak hayvanlarımızı kuruya alma programına alıyoruz ve kuruya gönderiyoruz.
Sürünüzün takip programını nasıl yapıyorsunuz?
Biz öncelikle sürümüzün takip programını sağımhanede yapıyoruz. Yani sağıma gelen hayvanı gözlemle ve süt verimleriyle birlikte sağımhanemizde yapıyoruz. Öncelikle sağlan hayvanın numarası bizim ekranlarımıza geliyor sağımhanede. Bu hayvanın süt verimi nedir? Ve daha önce bir önceki sağım ne kadar? Örneğin şu anki sütü 4 litre ise ya da 14 litre ise, bir önceki sağımı 24 litre ise biz bu hayvanımızı revirimize ayırıyoruz ve tedavi programına alıyoruz. Herhangi bir sıkıntısı olduğu zaman hayvanlarımızı biz revire ayırıyoruz. Revirde de iğnesini, ilacını, gereken müdahalemizi yapıyoruz.
Peki kızgınlık belirtilerinde
Tabii ki hayvanlarımızın bizim boynunda transponder, yani hayvanların numarasının olduğu bir çipimiz var. Bir de ayrıyeten kızgınlık çipi var. Biz bunları şöyle takip ediyoruz. Bizim sistemimize hayvanın hareketiyle birlikte, yani kızgın olan hayvan hoplar, zıplar ya da diğer hayvanlarla oynaşır. Bu hareketleri, yani hayvanın fazla hareketini bize sinyalle göndererek bizim sistemimize gönderiyor. Biz de bunları gerekli müdahaleyi yapıyoruz. Kızgınsa tohumluyoruz, kızgın değilse tekrar grubuna gönderiyoruz.
hastaysa tedavisine baş.
Hasta ise tekrar tedavisine devam ediyoruz.
İşletmede yeterli kayıt düzeni kurulmalı, hayvanların kayıtları tutulmalıdır. Verim kayıtları tutulan işletmelerde ırk, canlı ağırlık, süt verimi, laktasyon dönemi ve benzeri özellikleri esas alan ekonomik ve dengeli rasyonların yapılması sağlanarak iş şansa bırakılmaz. Hayvan başına verim, hayvanın yaşadığı çevreyi ve hayvanı iyileştirmek suretiyle artırılabilir. Bu amaca ulaşılabilmesi, sürü yönetiminde doğru ve yerinde kararlar verilebilmesi, damızlık seçiminin isabetli yapılabilmesi için sürü ve hayvanlar hakkında yeterli ve doğru bilgiye sahip olmak gerekir. Bu amaçlara hizmet edecek bilgileri toplama ve bunları saklama işine kayıt tutma denir. Kayıt tutulması hem her bir ineğin hem de tüm sürünün durumu hakkında günlük ve uzun vadeli bilgiler verir ve işletme sahibi ya da yöneticisine gelecek için planlar yapma olanağı sağlar. Kayıt tutma düzeni basit, doğru, günü gününe işlenebilen, kolay ve az zaman alıcı olmalıdır. Bilgi toplama işletmenin önemli işleri arasında görülmelidir. Bir işletmede temel olarak şu kayıtlar tutulmalıdır. İşletmede doğan hayvanların doğum tarihi, doğum tipi ve şekli, numarası, ana ve baba numarası, işletmede buzağlayan ineklerin buzağlama tarihi, buzağlama tipi ve şekli, tohumlanan hayvanın numarası, boğanın adı ve numarası, tarihi, tohumlamacı, sürüden çıkarılan hayvanlar için tutulan kayıtlar, çeşitli dönemlerdeki canlı ağırlıklar, süt verim miktarı, gerektiğinde yağ, protein ve kuru madde oranları, kuruya çıkarma tarihi, sağlık bilgileri, yem ve yemlemeye ait bilgiler. Hayvanların doğum tarihleri bilinirse, sürü için planlama daha rahat yapılabilir. Ana ve babasının kulak numarası sayesinde bir bilgiye ihtiyaç duyulduğunda kolayca ulaşılabilir. Hayvanların buzağlama tarihlerinin kaydedilmesi, buzağlama sonrası tohumlama zamanının gelip gelmediğinin tespit edilmesi ve 100 gün içerisinde hayvanın tekrar gebe kalmasının sağlanmasına yarar. Hayvanların mutlaka tohumlanma tarihleri kaydedilmelidir. Böylece hayvanın gebe kalmaması halinde yeniden kızgınlık göstereceği günleri tahmin edilebilir. Hayvanın gebe kalması halinde de kuruya çıkarılacağı tarih ve tahmini doğurma tarihi bilinmiş olur. Tohumlamada kullanılan boğanın hangi boğa olduğu bilindiğinde doğan yavrunun durumuyla boğa arasında ilişki kurularak o boğayı tekrar kullanıp kullanmamak hakkında karar verilebilir.
Hayvanın numarası, sürüden çıkış tarihi ve nedenine ait kayıtların elde bulunması sayesinde sürüde bir sonraki dönem planlaması daha iyi yapılabilir. Sürü mevcudiyetini muhafaza etmek veya sürüde herhangi bir genişleme veya daralma yapmak isteniyorsa bu tutulan kayıtlardan yararlanılabilir. Hayvanların belirli dönemlerdeki ağırlıkları saptanabilirse hayvanların gelişme durumları yakından izlenir ve yemleme bu veriler doğrultusunda yapılabilir. Böylece hayvanların aşırı yağlanmaları veya kondisyonlarının düşüklüğü de önlenmiş olur. Sağmal ineğin bir sağım döneminde verdiği süt miktarı belirli aralıklarla yapılan ölçümlerden elde edilen bilgiler kullanılarak bulunmaya çalışılır. Bu amaçla genellikle 15 günde bir veya ayda bir bütün ineklerin süt verimleri ölçülür. Kontrol sağımı olarak adlandırılan bu uygulamayla elde edilen değerlerden de laktasyon verimi tahmin edilebilir. Bu bilgiler başta yemlemede ve sürü yönetiminde yardımcı olur. Hayvanların ne kadar süt verdiği bilinirse yemleme ona göre düzenlenir, düşük süt verenlere fazladan yemleme yapılmaz, yüksek süt verimli hayvanlara da kapasitelerinden tam yararlanabilecek miktarda yem verip en ekonomik şekilde en yüksek süt verimi sağlanır. Sürünün düşük verimli ineklerini zaman içerisinde sürüden çıkararak zamanla sürünün süt verimi yüksek ineklerden oluşması sağlanır. Hayvanların hangi tarihte yapılan tohumlamadan gebe kaldığı bilindiğinde kuruya çıkarılacağı tarih tespit edilerek bu dönemdeki besleme programı uygulamaya geçilmelidir. Hayvanların aşılandıkları tarihlerin kaydedilmiş olması, aşıların tekrarının gerektiği tarihin saptanmasını sağlar. Hayvanlara koruma veya tedavi amaçlı yapılan tüm uygulamaların kayıtları tutulmalıdır. Herhangi bir hastalığın çıkması durumunda o hayvanın geçmişine bakarak uygulanacak tedaviye daha rahat karar verilebilir. Uygulanan yemleme düzenine göre hayvanlara verilen yem maddelerinin miktarı mutlaka kayıtlı olmalıdır. Bu her hayvana bir günde ne kadar kuru ot, silaj, fabrika yemi ve benzeri verildiğinin bilinmesini sağlar. Böylece ihtiyaç olan yem miktarı tespit edilerek hazırlıklar ona göre yapılmalıdır. Gerek kayıt sistemi, gerekse ekonomik ve dengeli rasyonların yapılmasında konuyla ilgili uzman kişilerle temasa geçilmelidir. Damızlık birliğinde görevli uzmanlardan yeterince yararlanmalıdır.